Hakiki olaraktan fiilin sahibi Rabbimizdir. Onlar arada bir bahanedir, bir perdedir, vesiledir. Ama hakiki olaraktan o işi yapan değildir. Bununla beraber mesela işte e, ölümle alakalı Azrail Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak görevlendirmiş. Azrail ismi geç Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Ölüm meleği diye geçer ama rivayetlerde Azrail diye geliyor. Ee, işte vahiy ile alakalı hepimizin bildiği, herkesin bildiği Cebrail Aleyhisselam hep işte Cibril Emin geldi diye yüzlerce <coughs> hadis-i şerif var. Ee, o onunla alakalı hep işte vahiy. Yani Cebrail Aleyhisselam anıldığında vahiy, vahiy anıldığında Cebrail Aleyhisselam aklımıza gelir. İşte İsrafil Aleyhisselam işte sura üflemesiyle meşhur olmuş olan. Mikail Aleyhisselam ise belki çok bilmediğiniz bir şey, yeryüzündeki bütün nebatatın genel sevk ve idaresini yapan melaikedir. İşte e, kabirde sual meleklerinden bahsedilir. Münker Nekir, işte men rabbike ve ma dinike ve ma nebiyyüke diye soruyu soracak meleklerden bahsedilir gibi. Yani Cenab-ı Hak e, bazı bir takım işlerle, bir takım vazifelerle e, vazifelendirmiş olduğu melaikeler var. İşte kiramen katibin dediğimiz sağ tarafımızda bulunan meleklerden ve sol tarafımızda bulunan meleklerden bahsedilir. Sağ tarafımızda bulunan melekler işte sevapların kaydedicisi, sol tarafımızda bulunan günah, şey, günahların kaydedicisi falan diye bahsedilir. Şimdi bu niye bu, bu kadar uzattık? Ee, arşı Cenab-ı Hak arşı yine kendisi gücü, gücü, güç ve kuvvetiyle tutuyor Cenab-ı Hak, ayrı mesele ama görüntüde dört tane melek gözüküyor. Dört melek arşın hamili, hammalı veya. Böyle olduğu gibi semavattaki her bir gezegenin bu manada bir taşıyıcısı var. Rüzgarlarla alakalı vekil melekler var. E, efendim yağmurla alakalı, karla alakalı, işte dağlarla alakalı gibi. Bununla beraber Cenab-ı Hak iki mele, melaikeyi de dünyayı taşıması ile, dünyanın taşınması ile vazifelendirmiş. İki melek, melek alemi gayipte, gayb aleminde e, dünyayı taşıyorlar. E, sahabeler ya Resulallah bunlar kimlerdir diye sorduklarında veya dünya, dünya neyin üzerindedir? Yani kimin üzerindedir? Cenab-ı Hak işte Peygamber melekleri anlatıyor. Meleklerin vazifelerini anlatıyor. Vasıflarını anlatıyor. Ne yaptıklarını anlatırken bu kısım melekleri de anlattığında bir, bir rivayette ya Resulallah dünya neyin üzerindedir? Kimlerin üzerindedir de, de, diye sorduklarında dünya alesebr vel hut diyor. Yani Türkçe'ye çevirecek olursak dünyada öküz ve balık üzerindedir diyor.
Ölüm meleğinin adı Azrail mi? Azrail öyle konu, öyle biliniyor. Ee, öbür, e, vahiy meleğinin adı Cebrail mi? Adı. Adı yani. Adı o. İşte e, dünya ile alakalı meleklerin bir tanesinin ismi Cenab-ı Hak Sevr, yani öküz. Diğer ismini de balık koymuş. Hut koymuş. Atlar öyle. Bu isimlerin konulmasında hikmeti var. Yani tesadüfi değil. Yani dünya ile mutabakatı olması cihetiyle. Yani onu da güzel bir şekilde, uzun bir şekilde izah ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Bunu, onu da ders yapacağız inşallah. Şimdi bu e, dünya ale sevr vel hut. Dünya öküzle balık üzerindedir ifadesi zaman içerisinde. O günkü sahabeler bunu anlıyor. Çünkü konu siyakı sibakı var. İşte mevzu belli. Zaman içerisinde ağızdan ağza, ağızdan ağza dolaşa dolaşa derken kitaplara öyle gidiyor ki ben okudum, kendim okudum mesela. Osmanlıca bir eserde dünyanın yaratılışıyla alakalı, evrenin, kainatın yaratılışıyla alakalı bir kitapta dünyanın altında öküz olduğundan bahsediyordu ve balık olduğundan bahsediyordu. Ve dayanak da bu hadis-i şerif. Halbuki öküz falan balık yok.
Bizim bu manada değil yani.
Değil. Alakası yok. İsmini söylüyor. İsmini söylüyor. İsim o. İki, iki melaike yani. İki melaike. Onlar Allah'ın emriyle, izniyle, havl ve kuvvetiyle bu vazifeyi icra ediyorlar. E, fa, hakiki fa, fiil sahibi midir? Hayır. Biz de hakiki fiil sahibi değiliz. Ya ben yaptım diyorum ama hakiki zaten yapan yine ben değilim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Sizi yaratan ve sizin fiillerinizle yaratan Allah'tır diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ya ben bir fiil yapıyorum, gözüküyorum ve o fiili sahipleniyorum ama ben yapan değilim ki, yaratan ben değilim ki. Yine Cenab-ı Hak yaratıyor. Ya ben yaptım gözüküyorum. Yani normalde bizim de fiillerimiz bizim fiilimiz değil. Yani yaratma manasında. Ha istediğimizden dolayı mesul oluyoruz. Yani ya ben yapmak, şunu yapmak istiyorum, yaratıyor Allah-u Teala o fiili. Böyle yapmak istiyorum, bunu da yaratıyor. Ama fail ben değilim. Hakiki manada fail ben değilim. Ama dünyevi işlerimizin düzenlenmesi manası kim yaptı, ben yaptım, kim yaptı, sen yaptın falan böyle bu tarzda konuşmalar yapıyoruz. Ama hakikatte tesiri hakiki, hakiki tesir ancak Allah'tandır. Böyle olduğu gibi melaikeler de aynı şekilde. Yani onlar bu işi melaike yapıyor gözüküyor ama hakikatte melaike yapamaz zaten. Fiil ancak Allah'ın fiilidir hakikatte. Yaratan odur yani. Yaratan odur. Onun gibi işte bu gibi zaman içerisinde anlamsızlaşmış, dilden dile dolaşa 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 zındıkların da eline malzeme düşmüş. Bak böyle diyorlardı Müslümanlar işte dünyanın altında öküz var, balık var diyorlardı işte görüyor musun? Bir sürü haşa, hurafe, batıl şeyler falan feşmekan.
Kar, karalar ve denizler de olabilir. Mesela öküz, kara, balık, deniz.
O, ya onu okuyacağız yani. O ben şey, şeyine girmiyorum. Yani tefsirine girmiyorum da çok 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 güzel izah ediyor. Niye o isimlerin verildiği hususunda.
Ee, hakikaten var. Yani o iki tane melek var. Melek taşıyor. Karadeniz falan değil yani.
Evet.
Var yani. İki tane melek. Diğer e, semavatı, diğer seyyaratı, gezegenleri taşıyan melekler olduğu gibi Allah'ın emriyle. E, bu, bu da var. Bu da zaman içerisinde tam anlaşılmayınca ya hadis inkar ediliyor veya işte zındıkların eline malzeme geçmiş oluyor. Bu ehliyetli olmayan insanların işin içerisine girmiş olmasından dolayı. Evet. İkincisi, evet. Üçüncü nokta iki nüktedir. Ha, birincisi, ikincisi, bir kısım hadisler, bir kısım hadisler İslamların ekseriyeti noktasında veya hükümet-i İslamiye'nin veyahut merkez-i hilafetin noktayı nazarında vürud ettiğinde, ettiği halde umum ehli dünyaya şamil zannedilmiş. Bir kısım hadis-i şerifler e, bütün Müslümanlara şamilmiş gibi anlaşılmış. Halbuki bütün Müslümanlara şamil değil veya bir İslam ülkesinde olacak veya bir coğrafyada olacak e, ama önemli bir merkezde olacak fakat bütün Müslümanlara bu, bu, buna dahil olacakmış gibi izah edilmiş. Ve bir cihette hususi bulunduğu halde külli ve am telakki edilmiş. Yani umumi ve herkesin e, içerisinde, herkes içerisinde alacak zannedilmiş. Mesela rivayette vardır ki bir zaman gelecek Allah Allah diyen kalmayacak. Yani bu belki kıyameti de anlatıyor olabilir ama bir manası da şu. Yani zikirhaneler kapanacak. Türkçe ezan ve kâmet okunacak demektir. Yani e, Allah lafzının, lafzullah'ın en çok anıldığı yerler nere, nerelerdir? Camilerdir. E, tekkelerdir. Çünkü zaten adı zikirhane.
Evet.
La ilahe illallah. Kelime-i tevhid çekiliyor. E ne yapacak? Pazarda mı kelime-i tevhid çekilecek? Pazarda millet mal mülk satılıyor yani. Şimdi çarşıda, pazarda değil ki yani. Allah lafzının en çok anıldığı yerler, e, mekanlar kapatılacak. Ve Allah lafzının en çok e, ifade edildiği ezan gibi, kâmet gibi ifadeler işte Arapçasından, orijinalinden çıkartılacak manasında da gelir diyor. Yoksa, yoksa yani tam kıyamet kopma esnasında olacak olabilir. O ama onun dışında yani tamamen Allah lafzı yeryüzünden kalkacak demek değildir diyor. Ee, yani yoğunluğunun, Allah lafzının yoğunluğunun yoğun olarak kesretle, çoklukla, bollukla e, kullanıldıkları mekanlar ve kullanıldığı telaffuzlar yok edilecek, imha edilecek. Onlara darbe vurulacak demektir diyor. Evet. <clears throat>
Ha, ben bunu
Dördüncüsü, yani bir nevi bunlar, bunu okumayalım isterseniz, bu biraz uzun. Evet.
Ondan sonra önümüzdeki derste inşallah okuruz. Şöyle toparlayacak olursak, yani burada bir hadis mantığı anlattı Hazreti Üstad. E, hadis ilmince usulü hadis, hadis metodolojisi anlattı. Ama hadis metodolojisi anlatırken de hususen e, ahir zamanla alakalı olan hadislere öncelikli olarak nasıl bakmamız lazım geldiğini genel umumi İslam itikadı çerçevesinde anlattı. Ki birkaç sayfa daha böyle usulü hadisle alakalı e, giriş, mukaddeme kısmı olacak. Ondan sonra tek tek e, kafa karıştıran veya anlaşılması müşkil gibi gözüken, ilk defa duyulduğunda ya bu ne demek, nasıl bir şey diye şaşır, şaşıracağı, şaşırdığımız, şaşırar, şaşırılan hadis-i şerifleri söyleyecek ve e, onların izahlarını yapacak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun hocam.
Amin. Allah razı olsun.
Çay koyalım mı hocam? Çayımızı koyalım.
Yok, bir şeyin suyun içerisinde bir şey düşmüştü. Yok yok, Allah razı olsun. Çay, çay içtim de. Su olursa su içebiliriz.
Mucize dediğiniz şey bugün de olabilir mi hocam?
Anlamadım.
Ya mucizeler her zaman var ama insanlar yani mucize gösteremez.
Yani insan göstermiyor ama gördüğün bir meselenin gerçekten yani şey dışı, teknik dışı.
O her zaman her zaman için var. Tabii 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 tabii.
Neydi isim?
Her zaman için var.
Mehmet. Sağ ol.
Her zaman için. Kardeşim Allah razı olsun.
Bekle mi? İnşallah.
Siz nereden, nereden geldiniz tanışmak dersin?
Düğün ne zaman?
Ekim'de inşallah.
Efendim?
Perşembe günleri sohbete geliyoruz da buraya işte o bitince buraya da
İnşallah.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Allah'a emanet hocam.
Allah razı olsun kardeşim.
Hocam,
Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın? Aldın mı davulu?
Aldım.
E sertifikan var mı?
atomun yapısını biliyorsunuz.
Evet.
Böyle herkese davul çaldır.
Ben çalmayacağım ya.
Kenarında elektronlar,
Ya?
Ben çalmayacağım.
içinde de bir çekirdek var.
Uzman mı davulcu mu?
Çekirdek
Köye götüreceğim.
Belediyeden bel...
Ramazan'da çalacak.
elektronun arasındaki mesafe
Kim çalacak?
Ramazan'da Ramazan'da.
Burada mı?
aşağı yukarı, yani en uzun mesafe sekiz metre.
Kapadı mı?
Ben zannettim burada çalacaksın.
Ha sen bunu diyor.